Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilmediğiniz birkaç telefon özelliğinden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci kodumuza geldiğimizde yıldız kare sıfır altı kare numaralı kodumuz. Arkadaşlar ben sonuna kareyi koymuyorum. Siz koyunca karşınıza direkt I M E I numaranız çıkacaktır. Cihaz kimlik numarası olarak da geçen I M E I numarası kendi telefonunuza özel eşi olmayan bir koddur. Telefonunuz kaybolduğunda I M E I numarasından bilirseniz telefonunuzu anında engelletebilirsiniz. Kullanıma kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, az önceki kod Android ve iOS telefonlarında geçerlidir. Evet arkadaşlar, yeni kodumuza gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar bu Android telefonlarında geçerlidir. Yıldız kare, yıldız kare, yetmiş yedi seksen, kare yıldız, kare yıldız. Arkadaşlar ben sonuna yıldızı koymayacağım. Çünkü bu telefonunuzu anında fabrika ayarlarına döndürecektir. Arkadaşlar Google hesaplarınızdan birçok veriyi telefonunuzdan silip tekrardan fabrika ayarlarına döndürecektir. Bunu yaparken birkaç kere daha düşünün ve ondan sonra işleminizi uygulayın. Evet arkadaşlar, yeni bir kodumuza geldik. Arkadaşlar kare otuz bir kare kodumuz karşıdaki kişiyi ararken karşıdaki kişinin numaranızı görmemesi için özel numaradan aramanızdır. Karşıdaki kişiyi arayınca karşıdaki kişi numaranızı görmeyecektir. Karşıdaki kişi siz onu aradığınızda özel numara olarak numaranızı görecektir. Eğer karşıdaki kişinin numaranızı görmesini istemiyorsanız kare otuz bir kare yaparak numarayı girip karşıdaki kişiyi arayabilirsiniz. Bu iOS ve Android telefonlarında geçerlidir. Evet arkadaşlar, son kodumuza gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar bu kodumuz Android telefonlarında geçerlidir. Arkadaşlar bu kodumuzu girince son yirmi telefon görüşmenizi kendi sesinizi dinleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Yıldız kare yıldız kare seksen üç elli bir kare yıldız kare yıldız kodunu girdiğinizde son yirmi telefon görüşmenizin kendi sesinizi dinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şş, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.